Bayağı bir değişik. Yani insan değişti yani. Baktım, okudum hitabeyi. Çok heyecan duydum yani. İnsan nasıl yapmış bunu o şartlarda. Şu anki imkanlarda bile bunu yapmak zorken o şartlarda nasıl yaptılar hala merak içindeyim. Yani kazmayla nasıl o, o cesareti nasıl bulmuşlar bunu yaparak? Onu nasıl o yolu açmışlar o cesaretle? Orada okudum. Gidemediğin yol senin değildir. Hükmüyle yapılmış.
Delikli taş olarak geçiyordu. Onu biliyorduk. El ile yapılmış tünel olduğu için daha da bir heyecanlandım. Yani ilk defa.
Doğal güzelliğine durdum. Tarihi bir e, tünel. Yani görüntüsü çok güzel. Dinlendirici bir yer.
Gidemediğin yer, göremediğin yer senin değildir cümlesinden çok etkilenmiştik. Onun adına durduk. Türkiye'nin ilk karayolu tüneli olması etkilendi. Halil Rıfat Paşa Tüneli'nin. Ondan dolayı durduk. Bilgi edindik. Tekrar gezme gereği duyduk.
Geçmişini bilmeyen geleceğe yön vermeme noktasında burayı hatırlamak çok önemli. O yüzden biz de buraya geliyoruz ve buradaki anıları tazeleyerek geçmişi yad ediyoruz. Halil Rıfat Paşa gitti ama tüneli hala burada duruyor. Demek ki hizmet edenler unutulmuyor. Biz de insan olarak hani bir çivi çakma olayı var ya, hepimiz bu ülke için bir çakma, çivi çakma peşinde olmamız gerekir. Unutulmama noktasında hizmet etmek gerekiyor. Biz de e, bize hizmet edenleri şükranla anıyoruz. Allah yerlerini cennet mekan etsin.
Ben bu tünelin rehberliğini yapıyorum desem burada yeridir. Çünkü e, ben burada günlük en az iki yüz üç yüz kişiye buranın tarihini anlatıyorum. Giresun'un tarihini anlatıyorum. Tabii bildiğim kadarıyla eksiklerimiz de çok vardır. Buradaki hatıraları yaşatmak lazım, yaşamak lazım. Yani ne bileyim yani çok farklı bir duygu yani. Bunu burada yaşadığın zaman zaten tünele baktığın zaman şöyle göz ucuna şu tüneli izlediğin zaman zaten merakını e, şey yapamıyorsun yani kabullenemiyorsun yani. Diyorsun ya bu nasıl olur, nasıl gider? Yani bugün biz normal bir çekişle taşla bir şey kıramıyoruz ama insanlar onu delmişler, açmışlar.